Taksiaris Funtas. Funtas'tan uzun top. Visca şimdi çekti topu, girdi ceza alanına. Vuruşunu yaptı ve gol! Gol geliyor, Trabzonspor öne geçiyor. Edin Visca. on beşinci dakikada yakaladığı ilk önemli fırsatta Visca ile golü buldu Trabzonspor. Gol yeniden görüntüde Taksiaris Funtas. Ters kanada gerçekten çok güzel bir pas. Visca kontrolü böyle yaptı. Çekti soluna, ceza alanına girdi. Ters ayağıyla uzak köşeye çok temiz bir vuruş yapıyor. Edin Visca, Trabzonspor VavaCars Fatih Karagümrük karşısında üstünlüğü yakalıyor.